Size abur cubur getirdim. Al bakalım. Ne o? Çikolata mı istiyorsun sen? Damla sen istemiyor musun çikolatadan anneciğim?
Anne diyeceğim. Anne bize su var. Anne bize su var.
Hadi vereyim anneciğim, onları koyun oraya, gidip içip gelelim suyumuzu. Koşun kızlar.
Anne bu ne?
Aa, burada abur cuburlar var. Kim bıraktı acaba bu abur cuburları? Alayım da yiyeyim kimse yokken bunları. Bu abur cuburları kimse görmeden alıp kaçmam lazım evden hemen. Çocuklarla annesi yokken hemen alayım da kaçayım bunları.
Çocuklar suyumuzu içtik, gidelim de abur cuburlarımızı yiyelim anneciğim. Aa, nasıl yok çocuklar, buraya koymuştuk ya biz. Evet anneciğim, biz buraya bırakıp gitmiştik. Kim aldı bizim abur cuburlarımızı? Ay inanmıyorum çocuklar, kim geldi de aldı? Yoksa biz kapıyı falan mı açık bıraktık hırsız gibi? Kim almış olabilir çocuklar?
Galiba Huggy Wuggy.
Aa anneciğim, Huggy Wuggy gelmiş olabilir mi evimize? O zaman çocuklar bir dakika, geldiyse kesin evde bir yerde saklanıyordur. Bulabilir miyiz acaba onu?
Bulabiliriz.
Bir sessiz olalım anneciğim, dur, bir ses
geliyor bir yerden. Bir dakika çocuklar. Bir dinleyelim nereden geliyor ses. Buradan mı geliyor? Bak bir abur cubur paket sesi duyuyorum çocuklar. Siz de duyuyor musunuz? Sanki bir abur cubur yiyor. Aa, çocuklar gerçekten gelmiş. Abur cuburlarımızı almış, yiyor. Şuna bakın. Onlara bize çabuk. Neden aldın sen bizim abur cuburlarımızı Huggy Wuggy? Hırsız mısın sen? Verir misin onları bize?
Huggy Wuggy değilim ben, Huggy Wuggy.
Verir misin abur cuburlarımızı? Onlar çocukların abur cuburları. Neden aldın onları sen? Gel bakayım, biz sana çabuk bir ceza verelim. Biz şimdi sana bir ceza vereceğiz böyle yaptığın için. Çık bakalım. Çocuklar Huggy Wuggy'yi yakaladık, hapse attık. O burada şimdi kalacak. Ben de şimdi polisi arayacağım, tamam mı anneciğim? Gizli gizli gelmiş, bizim abur cuburlarımızı çalmış. Anneciğim bu. Ama neyse ki bulup aldık elinden. Bir daha sakın habersiz gelip alma bizden bir şey, tamam mı Huggy Wuggy?
Çıkarın beni buradan. Çıkarın, polisi falan çağırmayın. Ben gideceğim. Bir daha gelmeyeceğim. Çıkarın beni buradan.
Hayır Huggy Wuggy, seni çıkartmayacağız. Sen cezalısın. Çünkü sen evimize gizli gizli girdin, abur cuburlarımızı çaldın. Bir daha sakın gelme evimize. Şimdi polis gelip seni götürecek Huggy Wuggy. Bir daha da abur cuburlarımızı sakın çalma. Heh, polis de geldi çocuklar, işte burada. Polis abi bunu çabuk al götür, bu gizlice evimize girmiş. Polis abi al bunu götür çabuk polis abi, at bunu karakola götür. Sonunda kurtulduk Huggy Wuggy senden. Hadi git, bir daha da gelme evimize. Hadi götür bunu polis abi. Ne oldu çocuklar, beni çağırdınız? Aa, bu ne çocuklar, bunu kim koydu? Kim koydu bunu çocuklar buraya?
Aa, cadı teyze mi koydu? İnanmıyorum. Acaba sihirli mi bu çocuklar?
İçinde de bir şey.
Dur oğlum, düşersiniz içine, sihirli falan olur da. Sokmayın, dur bir dakika çocuklar, bir bakalım neymiş bu. Ne yapalım, bir deneyelim mi sırayla, ne olacak içine girince? Hadi çocuklar bir deneyelim bakalım. İlk önce Yiğit girsin içine. Yiğit'e bir şey olacak mı sırayla? Bekle Yiğit, 1 2 3 deyince atlıyorsun içine, tamam mı? 1 2 3 atla.
Allah'ını sen ne yaparsın?
Aa, çocuklar Yiğit kayboldu. Bu gerçekten de sihirliymiş.
Ben nereye geldim? Ben ormana gelmişsin. Çok korkuyorum.
Kesin bunu cadı teyze yaptı çocuklar.
Sıra bende.
Oğlum abin kayboldu, hadi sen de kaybolursan yanına mı gitmek istiyorsun abinin?
Evet.
Hadi sen de git o zaman onun yanına.
Uzaylılar kaçırabilir.
Bir bak bakalım neredeymiş. 1, 2, 3 atla hemen. Hop.
Yaşasın kardeşim gelmiş.
Aa, çocuklar Eymen de kayboldu. O da gitti Yiğit'in yanına. Hadi şimdi Nehir atlasın bir de bakalım. Bakalım Nehir de mi kaybolacak? Nehir sen de git abingilin yanına. Hadi kızım. 1, 2, 3 atla. Hop.
Aa, Nehir de geldi. Aa, Nehir de geldi.
Damla Nehir de gitti anneciğim. Bir tek ikimiz kaldık. Ne yapacağız? Biz de mi gitsek? Hadi o zaman biz de gidelim onların yanına anneciğim. Damla ikimiz kaldık. Sen de atla anneciğim. Sen de git kardeşlerinin yanına. 1, 2, 3 atla.
Aa, Damla da geldi.
Aa, Damla da kayboldu. İnanmıyorum. Bütün çocuklar gittiler. Bir tek ben kaldım. Ben de mi gitsem acaba yanlarına? Ay ben de gideyim en iyisi. Ben ne yapacağım burada yalnız başıma? Ben de atlayayım en iyisi. 1, 2, 3. Hop. Aa çocuklar buldum sizi sonunda. Çocuklar bu orman neresi böyle? Nereye geldik biz? Cadı teyze bize gerçekten de sihir yapmış. Çocuklar ormana gönderdi bizi hepimizi de. Şuna bakın. Aa. Havamız bitince eve gideceğiz değil mi anneciğim? Hastanede de kimse yok. Sadece biz varız. <laughs> Nehir çok hasta oldu. Aa bu niye çıktı? Dur takalım. Bu hava bitince şimdi bunları da vereceğiz anneciğim. Tamam mı? 15 dakika bekleyecekmişiz. 15 dakikadan sonra bunları verecekmişiz. Tamam mı anneciğim? Bu bitsin. 15 dakika bekleyelim, sonra bunları da verelim. Sonra eve gideceğiz.
Çok hasta oldu benim kızım ya. Aa, Nehir Sare hırsız doktor bizle beraber buraya gelmiş. Sana bakmaya geldi galiba anneciğim, hastasın ya, seni muayene edecek. Aa, şuna bak. Gördün mü anneciğim? Seni muayene etmeye gelmiş sen hastasın diye. Aa. Gel anneciğim biz gidelim en iyisi. Bu bize muayene etmesin ya. Ne bilecek bu muayene etmeyi? Gel anneciğim biz gidelim en iyisi. Çıkartalım havamızı, gel gidelim hadi. Geç poğaçanı ye, ondan sonra bir daha hava vereceğiz, sonra eve gideceğiz. Gel. Doktor Neferio'yu da gönderdik, nasıl olsa artık gelmez. Otur anneciğim buraya. Heh, şimdi bekleyeceğiz. Sen biraz o sırada poğaça ye. Bir 15 dakika beklememiz gerekiyor ya anneciğim. Sen poğaçanı ye. Sonra bir kere daha vereceğiz ama ondan sonra bitiyor, eve gidiyoruz, tamam mı?
Ya bak burada su.
Evet, orada su da var. Ben sana poğaça da aldım. Ay benim kızım çok hasta oldu.
Bir de su da içeceğim.
Tamam anneciğim, su da iç. Dur bakalım, suyunu da verelim.
Gelmiş.
Al anneciğim suyunu, yavaş üstüne dökme. İçtin mi?
Evet.
Kapağını kapatalım. Al bakalım poğaçandan biraz daha ye. Al bunu tut elinde ye. Al eline. Heh.
Anne.
Saat şu an 9.
Anne.
9:15 geçe bir kere daha hava vereceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz, tamam mı?
Anne.
Dökme anneciğim. Su da iç.
Anne bunu.
Suyunu da iç anneciğim. Hadi şimdi bir daha hava vereceğiz sana. Suyunu iç. Aa kızım hastaneye inek gelmiş. Anneciğim nereden gelmiş bu buraya? Aa. O da mı hasta oldu acaba? Muayene olmak için mi geldi? Aa kızım hastaneye inek gelmiş. Şuna bak. Herhalde bu da hasta olmuş. Muayene olmak için mi geldin sen? <laughs> Al anneciğim biraz su ver bakalım ineğe. Belki içince gider. Bak orada. Ver anneciğim biraz su içsin. Ver ha. İçecek galiba, tamam. Evet içiyor nehir suyu. Susamış gerçekten de. Anneciğim bu gitmiyor.
Doktorların gelmesini bekliyor galiba. Muayene olacakmış.
Evet.
Değil mi? Muayene olmak için bekliyormuş. Aa, yazık. Evet, bunu da takıyoruz. Sonra eve gideceğiz anneciğim. İnek de gitti zaten. Doktor aldı götürdü onu muayene etmeye. <laughs> Dur bakalım, bekle. Şimdi açalım bunu da. Şöyle tut anneciğim bir. Düşmesin. Şimdi buradan da bunu açmamız gerekiyor. Tamam mı? Geliyor mu? Hı, gelmeye başladı. Hadi artık eve gidiyoruz anneciğim. Muayenemiz olduk. İşimiz bitti hastanede, değil mi? Artık eve gidebiliriz. Evimize geldik. Hadi anneciğim çık. Abin ablan ne yaptı acaba? Bizi bekliyorlar. Ay, ışık da kapandı. Heh. Çık bakalım. Dikkat et düşme. Ay, bu ışık niye yanmıyor ya? Çık anneciğim yavaş.